Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah. E, bugünkü konumuz da KUR'AN-I Kerim'de geçen yirmi beş yirmi yedi civarı kıssadan, özellikle peygamberlerle ilgili. Neden bu peygamberlerin kıssaları işlenmiştir? Sebebi, hikmeti nedir? İnşallah bunların e, hak ve hakikatinin ispatlı olarak vesile olacağız niçin olduğunu. Şimdi Allah Teala Hazretleri Resulullah Efendimiz'e buyurur. Ey Resulüm diyor, senden önce nice peygamberler geldi geçti diyor. Biz onların bir kısmını sana anlattık, biz kısmı, çoğunu da anlatmadık. Ee, sen onların yanında da değildin. Yani hiçbir bilgiye de sahip değilsin. Biz sana bildirdiklerimiz kadarını biliyorsun. Burada işte e, yüz, hadis-i şeriflerde de geçen yüz yirmi dört bin peygamberden e, çok az bir e, kıs, e, birinin işte Hazreti Adem'den başlayıp işte Hazreti Nuh, e, Hazreti İbrahim, Hazreti Davud, Süleyman, Hazreti Yakup, e, Hazreti Yusuf, e, Hazreti İsmail, Yahya, e, İsa, Hazreti İsa, Hazreti Musa, Hazreti Harun, işte Hazreti Zekeriya vesaire böyle yaklaşık yirmi beş yirmi yediyi bulan e, e, peygamberlerin hayatları e, işlenmiş oldu. Bir de burada Zülkarneyn artı Hızır diye tabir edilen Abud bir kulumuz e, kıssalar anlatıyor. Ayrıca bunun yanında işte e, Hazreti Meryem de burada işlenmiş oluyor. Yani e, bir e, hanımefendi olarak. Şimdi Allah Teala neden bu kadar e, yüz yirmi dört bin peygamberden bu peygamberleri ve bunların kıssalarını KUR'AN-I Kerim'de işliyor? Çünkü çoğu yerde Allah Teala Hazretleri ne buyuruyor? Akletmez misiniz? Hiç düşünmez misiniz? Ki diyor biz nice örnekler verdik diyor. Yani bakıp da örnek yarattığımız şeylere bakıp da örnekler almaz mısınız? Ya da helak ettiğimiz yerlerden geçtiğinizde düşünmez misiniz? Şimdi burada da özellikle bu peygamberlerin kıssalarının işletilmesinin, anlatılmasının hikmeti arkadaşlar, ahir zamanda bu olayların birebir benzerleri olacağı için Allahü Teala Hazretleri özellikle bu peygamberlerin kıssalarını özellikle seçip e, KUR'AN-I Kerim'de yer alıyor. Yani o, o zamana hitaben e, olan ayetler var, e, emirler var, yasaklar var ama geçmiş kıssalar üzerinden gelecekten de haber veriyor. Çünkü e, geçmişe dair bir e, olayı neden Allah-u Teala anlatma gereği diye duyur diye düşün baktığımızda bunun e, hemen hemen birebir örtüşen ahir zamanda olabilecek olayları işliyor. Mesela örneğin E, Hazreti Süleyman'ın Sebe kabilesindeki Belkıs olayı. Bu da işte Mehdi Aleyhisselam'ın e, döneminde hükümdarlığı eline geçiren bir bayanın elinden hükümdarlığı alacak, hükümdarlığı kendine geçecek örnek. Hazreti Yusuf'la alakalı yine yine Mehdi Aleyhisselam'la çoğu zaten Mehdi Aleyhisselam'ı kapsayan olaylardır. İşte Samiri olayından tutun, e, Hazreti Musa'dan tutun, işte Hazreti İbrahim'den hepsine kadar olayların, olayların birebir örtüşme şeyi ahir zamanda ki süreçte olacak olayları içine aldığından dolayı Allah-u Teala Hazretleri özellikle yüz yirmi dört bin peygamberden yaklaşık yirmi beş yirmi yedi e, peygamberin olay ve kıssalarını anlataraktan ahir zamana akıl almamız, akıl etmemiz, düşünmemiz, bu olayların benzerlerinin e, birebir e, şekilde gerçekleşeceğini haber vermesi, e, akıl sahiplerine e, bildirmesi, onlara e, geleceği e, tabiri caizse kader planında haberdar etmesidir. Yani bunu böyle baktığımızda net görüyoruz. Çünkü ne diyor Allah-u Teala Hazretleri diyor? Senden önce çok e, peygamberler geçti. E, onların e, çoğunun değil de çok azının kıssalarını sana anlattık. E, sen onların yanında da değildin diye bildiriyor Rabbimiz. İşte arkadaşlar yani KUR'AN-I Kerim'de geçen bu kıssaların hikmetleri bu. Yani bunu böyle baktık gördüğümüzde KUR'AN-I Kerim'in daha net anlaşıldığını, neden bu kıssaları anlatılaraktan bizlere örnekler verildiğini, önümüze çıkacak süreçlerde bunların bir bir gerçekleştiğini, gerçekleşiyor olacağını ve gerçekleşeceğini de göreceğiz Rabbimizin lütfu ve ihsanıyla inşallah. Yani velhasıl yine genel olarak topladım, toparlarsak Yüce Rabbimiz bu kıssaları özellikle bilinçli bir şekilde seçmiştir. Çünkü yedi bin yıllık kader planında e, açılış, kapanış vardır. Örneğin İslamiyet Peygamber Efendimiz'e açılıyor. Hazreti Mehdi ile tabiri caizse tamamlanan, nurunun tamamlandığı bir dönem oluyor yani. Ondan sonra da zaten yeryüzünde rahmet, bereket kalmıyor. Keza yine e, dünyaya hakimiyet Hazreti Süleyman'la başlayan, Hazreti Davud'la başlayıp Hazreti Süleyman'a verilip ardından da kapanışta da e, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la olacak yine bir olay. Böyle bakmak lazım o kıssalara. Baktığımızda çünkü geçmişin aynasıdır. Yani iki sayfayı birbirine yapıştırdığınızda orada iki artı bir ise ahir zamanda bir artı ikiye dönüyor. Yani o tarz e, birebir e, bu şekilde Rabbül Alemin bizleri bilgilendirmiş, haberdar etmiş oluyor. E, İnşallah hayırlara vesile olduğumu düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah.